Arkadaşlar Pekhas Köme Pestille birlikteyiz. Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Stand yakıyor gerçekten, bayıldım. Bakın ilgi de var.
Maşallah.
Evet, hemen anlatalım.
Ee, Artvin Yusufeli'nden geliyoruz. Ee, burada Keçiören Belediyesi'nin önündeki standımızı açtık. Pestilimiz, kömemiz, pekmezimiz, e, kuşburnu marmelatımız, kızılcık pestilimiz, erik pestilimiz, hepsi bunların bizim kendi imalatımız.
Hı hı.
Ee, doğal, katkısız.
Çeşitlendirmişsiniz bayağı abi.
Evet. Ee,
Mesela en çok şu marmelatlar gözümü gel var mıydı önceden de var?
vardı, daha önce vardı da böyle kavanozlu bir şekilde değildi, dökme şekildeydi.
Çok güzelmiş bu.
Ka- kavanozlu.
Güzel inovasyon yapmışsınız.
Evet.
Güzel.
Bu ürünleri getirdik. Pazar akşama kadar da buradayız. İnşallah bekliyoruz Ordulu hemşerilerimizi, inşallah Ankaralıları.
Tamam. Fiyatları da söyleyelim abi, hemen kapatmayalım.
Tabii söyleyelim. Ee, kuşburnu marmelatlarımız yetmiş lira e, kavanozları.
Güzel.
Erik pestilimiz var, kızılcık pestilimiz var. Özellikle şeker hasta şeker hastaları için e, çok faydalıdır.
Kızılcığın pestili çok güzel olur arkadaşlar.
Şekersiz, ekşi. E, bunlar yüz seksen lira kilogram fiyatı. Tabii. E, İçerisinde fındık ezmesi, dışı dut pestili, içerisinde yer fıstığı, leblebi tozu karışımı yok, glikoz karışımı yok. Tamamen doğal olan ürünler bunlar.
Hı hı.
E, bunların da kilogram fiyatı iki yüz altmış lira. Dut pe Evet, dut pestilimiz var.
Atomix falan diye geçiyor galiba onlar.
E, ceviz sucuk denilen köme. Biz köme deriz, yöresel adı kömedir.
E, on lira bırakmış birisi.
Kömelerimiz var.
Ve burada da badem şekeri var.
Evet, yok badem şekeri değil o. Erzurum hınıs fasulyesi. <laughs>
<laughs> Allah'ım aklım fasulye şeyde kalmış. Badem şekeri de kalmış.
Erzurum hınıs fasulyesi çok özel, e, meşhur bir fasulyedir.
Bu fındık zaten coğrafi işaret ürünü değil miydi bu?
Aynen öyle, aynen öyle.
Bayağı da iri. Güzel. Bunu ne kadara satıyorsunuz?
yüz otuz lira kilogram fiyatı.
Fiyatı. İlgi nasıl?
Onun düdük ilgi e, daha yeni başladı. İnşallah e, pazara kadar da buradayız. Yavaş yavaş bir şeyler olacaktır.
Herkese bekliyoruz.
İnşallah bekliyoruz.
Peki bol kazançlar dileriz.
Teşekkürler, sağ olun.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, abimiz şimdi ikram edecek. Çekim esnasında bekliyorlardı. Bakacaklar şimdi tadına.
Şöyle buyurun.
Bu Atomix diye geçiyor değil mi abim?
Evet, pestil tatlısı diyoruz biz. İçi fındık ezmesidir, dışı da dut pestili.
Kremalıdır, evet. Beğendiniz mi?
Beğendim, kolay gelsin.
Teşekkürler siz.
Beğendik abi. Denemeyi tercih edersiniz.
Tavsiye ederim. Evet. Gel, gelince bakın tadına arkadaşlar. Ablamıza da soralım. Beğendiniz mi, tadına baktınız mı?
Valla çok tatlı tadı.
Mem- memleket neresi?
Irak.
Irak.
Evet, Iraklı.
Nerede oturuyorsunuz?
Aktepe tutuluk mu?
Nereden gördünüz etkinliği? Yeni mi öğrendiniz?
Evet.
Peki afiyet olsun.
Allah razı olsun. Teşekkürler. Memnunum sizden çok.
Fıstık ezmesi dışı
Beğendik herhalde. Ben
Memleket neresi?
fıstık ezmesi bal var.
biz Kayseri'liyiz.
Bunu da veriyor muyum ablacığım?
Kayseri.
Evet.
Sizde de vardır fasulye.
Bunu kü küçüğü de var istersen ha.
Fasulye de var, her şey var yani bizde.
Şöyle.
Kayseri'de ne var ne yok? Sucuk, pastırma.
Aynen öyle. Her şeyimiz var.
E, Ordu günlerini beğendiniz mi? Nasıl buldunuz?
Efendim?
Ordu
Oraya bırak bir tane.
Çok güzel.
günlerini beğendiniz.
Güzel, beğendik.
Burada mı oturuyorsunuz?
Tamam bırak alırsın.
Keçiören'de burada oturuyoruz biz.
Aa, ayağınıza gelmiş festival.
Aynen öyle. <laughs> Rica
Peki teşekkür ederiz.
Abi beni de çek, abi beni de çek.
ederim.
Çekiyorum, söyle.
Bir şey söyleme abi, çek sadece.
Şeker yok.
Evet.
He, bu kadar.
El salla tekrar kameraya. Arkadaşlar şimdi bakın bizim ayağımız uğurlu geldi. Fotoğraf çekecektik ama kalabalık bir geldi müşteriler, bakamadık.
Evet.
Abiyle şimdi fotoğraf çektik de sorduk şirket kime ait falan diye. Bir anlatalım bir kez daha Mustafa Bey.
Şirketimiz bizim aile şirketi. Ee, ustabaşımız, patronumuz annem.
Evet.
Ee, o onun yanında çalışan işte bayan elemanlarımız var. Doğrudan e, çalışan e, ve dolaylı olarak çalışan bizim otuz taneye yakın elemanımız var. Şimdi biz evet e, ev, evlere ceviz dağıtıyoruz, ceviz dizdiriyoruz.
otuz kişiyi istihdam ediyor. Güzel.
Evlerde bayanlar iplere cevizleri diziyor. Ondan sonra onları e, bulamaça bulayan, işte bunların kurumasını, paketlemesini yapan, kurumasını, paketlemesini yapan elemanlarla beraber yaklaşık otuz kişilik bir istihdam söz konusu.
Hı hı. Şıra diyorlar değil mi? Yani arkadaşlar bu ürünlerin hiçbir fabrikasyon değil, el yapımı olduğu için el emeği gerektiren ürünler, zaten pestil tarzı ürünler öyle de oluyor.
Tabii tabii hepsi bütün ürünlerimizin
O yüzden hem lezzetli oluyor hem de emek gerektiren, kadın eli değiyorsa güzel oluyordur.
kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Yeriniz nerede tam olarak bir kez söyleyelim.
Yerimiz bizim e, Erzurum merkezde.
Evet.
E, aslen Artvinliyiz. Artvin Yusufeli ilçesinde.
Ben de diyorum pestil köme deyince genellikle aklıma Erzurum geliyor falan diyorum.
O e, evet.
Allah Allah, Artvin deyince ki niye öyle oldu falan.
Evet. Evet. A, memleket Artvin ama Erzurum'da yaşıyoruz.
Memleket Artvin. Ama Erzurum'da yaşıyorsun.
İmalatımız, evimiz, iş yerimiz hepsi Erzurum'da.
Güzel. Peki teşekkür ederiz.
Rica ederiz efendim.
Bol kazançlar.
Teşekkürler, sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Marmelatlar en çok tercih edilen üzüm oluyor, nar oluyor. Evet. Dut da tercih ediliyor ama tabii biraz daha az oluyor.